Bak sana kafayı bir takarsam var ya çok pişman olursun.
Lan oğlum tak lan. Lan bana bir kafayı tak. Tak bakayım nasıl, ne yapacaksın lan, ne yapacaksın oğlum? Oğlum benim kimseden gizlim saklım yok, anladın mı?
Vay, kimseden gizlin saklın yok he?
Yalı Çapkını yeni bölüm fragmanında neler olacağının derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Nüket, suçlamalardan sıyrılarak beklenmedik bir hamleyle evi terk eder. Ferit ve Abidin, Taylan'ı göz altında tutmaya devam eder. Kazım, Suna ve Kaya konusunda herkesi sıkıştırırken, Halis Ağa, Kaya'nın olumlu tavrı üzerine Suna ve Kaya'yı sözlenmeye karar verir. Seyran, Ferit'e fotoğrafların hesabını sorar, bu durumu Pelin'in planı olarak düşünerek öğrenmeye çalışır. Suna ve Kaya olayını çözmeye çalışırken aralarındaki ilişki gerilir. Pelin ve Pırıl, fotoğraflarla ilgili planlarını ilerletirken, Şehmuz ise Pelin konusundaki kontrolü iyice ele alır. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Daha fazla Yalı Çapkını fragmanı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek sayınızı gösterebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.